Direnç seviyemiz vardı. Direnç seviyemiz 120 bin dolarlar ve bu banda geldik, yine satış yedik. Destek seviyemiz 116.500, altı tekrardan 113 ve 114 bin dolar masaya geliyor. Direnç kırılırsa da yukarıda 122 bin dolarlar var. Bunu unutmamakta fayda var diyelim. Gelelim Ethereum'umuza. Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum'da saatlik bir kırılım var. Yapı değişmedi. Yani Ethereum'un acilen şu bandı geçmesi lazım. Acilen. Ethereum
Aleykümselam, aleykümselam gençler.
20'nin tabanı 3210 ve devamında 3660'lar geçerse burayı tekrardan bir tazeleyen bir Ethereum görürüz.
<clears throat> Az önce bir internet bağlantı falan koptu. Sıkıntı yok, hallettik.
Geçsin de konuşsun da yukarıya sert hareket yapsın da kurtulalım artık.
Hallettik geldik.
Ethereum 400 dolar direnci geldi.
Şimdi
Dayanıp 4 dolar en önemli direnç seviyesi Ethereum tarafında. Bunu unutmamakta fayda var. Bugün veri anlamında sessiz, sakin bir gündü. Yarın JOLTS gelecek, tüketici güveni gelecek. Ertesi gün ne olacak? JOLTS tutanakları gelecek, faiz kararı gelecek, FOMC toplantısı yani Powell'ı dinleyeceğiz. Bunu unutmayalım. Günün ikinci yayını ya akşam, özür dilerim, gece yayınımız mevcut. Gece yayınımız saat 12.30'da. Gece saat 12.30'da atıştırmalığını, çayına, kahvene gel. Çünkü kırmızı yargıdan geçelim. Bu hafta arkadaşlar hiçbir yayın kaçırmayın. Bakın dün gece ve bu sabah dirençlerde olduğumuzu söyledim. Sabah düşerken düzeltme geldi.
Root ulan benim kral istek atamıyorum ki.
Tamam mı? Devamını unutmamakta fayda var.
İstek atamıyorum. Nereden olduğunu bilmiyorum.
Yayından ayrılmadan önce yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve açıklama kısmında sevinirim. Gece yayınımız saat 12.30'da olacak.
Bu ne lan?
Gece saat 12.30'da yayında görüşmek üzere.
Türk bayrağını koymamış bunlar.
Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kal. Hoşçakal.
Zamanında atalarımız fazla koymuş. O yüzden mi koymamışlar? He, zamanında atalarımız bunlara güzel şey yapmış herhalde.
Bakın ile beraber 64'leri aldı.
Gerçek gereken aile dostu açık.
Temas kadar gelen teması vermek istiyor ama Kontrayla beraber de kapıdan girdiler diye bunu satış var mı belli olacak.
Bakınız buradaki gelen iğne yaklaşık aynı seviyelerden neredeyse 64'lere kadar gelmişti.
Gençlik. Klanı kurdum galiba.
64 seviyesi haftalıkta önemli bir direnç bölgesi.
Lan.
Yani buradan sert bir iğne bırakırsa eğer 64'lere ne olur?
Zero bir daha at.
Ethereum'da ne olur? Bunu düşünün.
Dur.
Yaklaşık olarak bakın 3 Şubat 2025'teki hareketin aynısı ya da bu hareketin benzeri bir hareket görebiliriz.
Dostluk savaşı mı attın lan? Leyla hoş geldin.
Yani yaklaşık %27'lik bir iğneden bahsediyoruz.
Şu anda bulunduğu konumdan %27'lik bir iğne gelirse
Leyla hoş geldin. Ayarlayalım hemen.
nereye kadar gelebilir? Bakın. Hadi %27 gelmesin, %25 gelsin. Yaklaşık 2818'lere kadar bir iğne hareketi gelebilir burada. Yani dominans, Bitcoin dominansı altcoin ve Ethereum'lar için, hayır pardon, Ethereum ve altcoin'ler için biraz sıkıntılı bölgede.
Oy. Güzel vurdu. Ben de vurdum.
Haftalık destek katmanında.
Tamam. Temiz.
Bu hareketi yaparsa ve aynı zamanda Bitcoin'de bu hareket gelirken düşerse
Olmaz. Sen beni yayından takip ediyorsun ama.
Ethereum ve altcoin'ler için inanılmaz inanılmaz bir tepki olacaktır.
Hile. Hile. Kesin hile.
Yani aynı hareket gelir dostlar. Bundan bahsediyorum. O yüzden bu hafta içinde gelecek olan bu dominansın hareketlerine de dikkat ederek Ethereum ve altcoin'lerde hareket işlemlerinizi ona göre açmanızı tavsiye ederim.
<laughs>
Stoplarınızı mutlaka koruyun.
Ah. Çok şey attım ya.
Eğer bu şekilde sert hareket getirirlerse anlık olarak gelir, iğne olarak bırakır.
Lan ya.
Güzel bir alım fırsatıdır. Alım fırsatını değerlendirmek için alt bölgelerde emrinizin olması gerekir. Emriniz yoksa maalesef o iğneyi kolay kolay yakalayamazsınız.
Erken attım. Daha neyse sıkıntı yok.
Muhtemelen, bakın muhtemelen yükseliş devam edecekse eğer yükseliş devam edecekse ben bu tarz bir crash hareketi beklerim. Yani bir yükseliş eğer devam edecekse önümüzdeki haftalar.
Yapma.